Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz alakanızdan dolayı. Efendim bizler, burası Bursa'nın tabii ilk kuruluş yıllarına göre merkeze nazaran e, o kuruluş günlerine bakarsak biraz varoşlarında kalan bir mıntıka idi. Şimdi bugün Çatalfırın deniyor. Kale haricinde bir tarafta Musevi Mahallesi, bir tarafta Rum Mahallesi'nin olduğu bir mıntıkanın ortasında bir yer Çatalfırın. İkinci daire muhtarlığı vardı. Bursa o kadar çığırından çıktı ve buna büyüme diyemiyoruz. Bu bir deformasyon. Dolayısıyla bu genişleme içerisinde bizim tarihi Fatih devrine ait olan bir kayıtlarının da bulunduğu mahallemiz maalesef bugün belediyenin mahalleler listesinden dahi silindi. Dolayısıyla bugün Bursa'dan bahsedeceğiz. Bursa'daki çalışmalarımızdan bahsedeceğiz ama o bahsettiğimiz Bursa bugün nerede? Böyle bir meselemiz var. Yani tarihi Bursa şehri de tarih oldu. Netice itibariyle vaktiyle efalinden veya şeklinden bahsettiğim bu şimdi bugün Çatalfırın semti olarak andığımız bu Veldi Saray mahallesinde ki burada Veldi Saraylı bir hanımın oğlu olan bir zatın yaptırdığı bir cami sebebiyle burası Veldi Saray Mahallesi olarak anılıyor. Bu mahallenin içerisinde vaktiyle zamanın yani birinci Mahmut ve üçüncü Osman devirleri, Osmanlı padişahlarını kastediyorum. Onların devirlerinin meşhur bir sadrazamı var. <clears throat> Hekimoğlu Ali Paşa. Bu zatın pederi bir mühtedi, Hekimbaşı Nuh Efendi. Aslan Venedikli. Yani rivayet o ki tren denizinde duyduğu bir ezan sesiyle ihtida edip İstanbul'a geliyor. Sarayda hekimbaşı oluyor. Bu hekimbaşı olduğu halde kendi çocukları da sarayda Enderun'da yetiştikleri için bunlardan bir tanesi Hekim Ali Paşa. Büyük vakıflar tesis etmiş. Bilhassa Eşrefi Tariki ne mensup dergahlar itibariyle müesseseler tesis etmiş. Onlardan biri de Bursa'da bilahare ilk şeyhinin ismi olmakla anıldığı için Numaniye Dergahı. Vaktiyle buraya büyüklerimiz yani bin yedi yüz otuz dört ilk tesisi, daha sonra buranın meşihatına tayin olmuşlar. İlk Şeyh Efendi, Şeyh Mehmet Efendi ki e, validelerinin pederi olan e, İzzeddin Efendi ki zamanın tanınan müfessirlerinden Enisül Cinan namında yedi ciltlik bir tefsiri de var. Bugün devlet kütüphanesine intikal etmiş vaziyette duruyor. Netice itibariyle burada büyüklerimizin bir meşihat hayatı başlamış.
Ve bu sekiz nesil sürmüş. Ben deniz sekizinci aynı aileden sekizinci gelen sekizinci bir fert olarak bulunuyorum. Tabi dergahların sırlanmasıyla, yirmi altıda sırlanmasıyla o vakit faal olan merhum dedemiz Mehmet Safiyüddin Efendi bin dokuz yüz ellide vefat etmişler. Ben deniz tabi elli dört tevellütlüyüm. Kendilerine yetişemedim. Fakat kendi zamanlarına yetişen muhit ve tabii merhum pederimi de hatırlayamıyorum. Çok genç yaşta vefat etmiş kendileri. Dolayısıyla amcam ve onun vazife yılları hatırımda. İstanbul'da kendileri e, Başbakanlık Arşiv Umum Müdürlüğü vardı eskiden. Şimdi Osmanlı Arşivleri Genel Müdürlüğü deniyor oraya. Yeri de değişti. Eskiden vilayetteydi. Oradaki vazifeleri devam ederken Bursa'ya gelerek giderek e, bu burayı da tabii münhal, boş ve alakasız bırakmadılar. Biz de tabii bazen İstanbul'a gider, onların daire civarında bulundukları lojmanda kalır. Daire içerisindeki faaliyetleri ziyaret ederdik. Hatırlıyorum, vaktiyle Avrupa devletleriyle yapılmış olan muahidelerin asıl evrakları vardı. Onlarla alakalı sergiler yapmışlar. O sergide gördüğüm o muahidelerin asılları hala gözlerimin önünde. Dolayısıyla bu dairenin içerisine girer çıkar, içerisindeki o tarihi kokuyu hem evrakların kokusu hem de orada işlenen mevzunun manevi kokusuyla yetiştik diyebiliriz. Bütün bunlar tarihe olan tabii alakamızı da artırdı. Keza amcamız hem İstanbul'da bulundukları zaman Çengelköy'de Kaymak Mustafa Paşa Camii deniyor. Bu Lale Devri olması, olsa gerek. Kuleli Askeri Lisesi'nin dibinde bir cami var. Bilahare tamirlerle değişmiş ama kendileri resmi vazifelerinin bir kısmını da Çengelköy'de ikametle devam ettiler. Dolayısıyla o caminin tamiri, bakımı ve içerisindeki imamet vazifesini üstlendikleri gibi ihya faaliyetlerinden de bahsederlerdi. Orada ihya faaliyetlerinde bulundukları gibi burada da, Bursa'da da ihya faaliyetlerine devam ederler. Ben de hem kendilerinin tarih ilmi üzerindeki devamlılıkları, ihtisasları ve keza bu vakıf asar üzerine yaptıkları çalışmaları takip ederekten bunların görgüsüyle yaşımız ilerledi. Böyle yetiştik, böyle gördük, böyle hissettik. Biz de tabii bu ananeye riayet ettik. Biraz geç oldu belki ama içerisine geldiğimiz, içinde bulunduğumuz bu senelerde bizler de bir vakıf kurmaya muvaffak olduk. Yani büyüklerimizin o ananesini kaybetmemek için. Onlar tabii bir vezir vakfı, Devleti Osmaniye'de padişahtan sonra gelen ikinci bir şahsiyet. E biz tabii bugün kendi ölçümüzde bir anca vakıf tesis edebildik. Ve bir de tabii gayemiz onların da kurduğu vakıfları tekrar canlandırmak. En azından işleyişini takip edebilmek için Vakıflar Genel Müdürlüğü nezdinde takip edebilmek, bu gibi gayelerle ve daha başka ilave gayelerle böyle bir vakıf tesis edildi. Her ne kadar o zevkli devre yetişememiş olsak, o zevkli devrin ikliminden zevk alanların zevkini seyretmek, duymak, bilmek, bu da tabii haliyle bize az da olsa bir şeyler katmış olsa gerek. Umumiyetle böyle. Tabii bir de sanat faslı var. Bu sanat faslında da İsmail Efendi'yi anarız. Yani musiki tarafından bunu tamamlayalım isterseniz oradan e, vakıf kültüründeki asar itibariyle sanat faslına geçebiliriz. Biraz da işte bu andığım, e, baktım ki sesler kayboluyor. Bu heyet İstanbul'dan gelen bu e, seslerinden istifade ettiğimiz, icralarından istifade ettiğimiz heyet birer birer her sene azalıyordu tabii. Sonra o zaman büyük makaralı teypler vardı. Onlardan bir tane tedarik ettik ve biz Miraciye'yi, daha sonra da Mevlevi ayinleri bandı almaya başladık. İşte o yetişme yıllarından beri kulağımda hala gerek Miraci Şerif'in, Nail Osman Dede Hazretleri'nin çok mühim, yüksek ve uzun bir eseridir. Yani musiki tarihimiz itibariyle teknik olarak ayinlerden de uzun bir eserdir. Tamamı okunsa beş saat falan sürer. Ki biz bugün tabii tamamını okumuyoruz da bir buçuk saat veya bir saat sürecek kadar belli beyitleri içerisinden alarak icra yapılıyor. Dolayısıyla gerek bu eserle gerek Mevlevi ayinlerinin sesiyle kulağım şekillenmiş. Onun için bugün başka türlü tasavvuf musikisi diye takdim edilen bazı şeyleri dolayısıyla kulağım reddediyor. Başka musikilere adeta benim ses kulağım kapalı gibi kalmış. Dolayısıyla çok mühim bir şey oldu bizim Miraciye ile buluşmamız. Bunu başka konuşmalarımda da böyle mevzularda, meclislerde bahsetmiştim. Merhum amcamızın bu muhitle bizi tanıştırması çok mühimdi. Tabii dünyaya geldiğimiz bu mekanın farklılığı, sonra bu mekana gelip gidenler, onları tanımak, onların dünyasına dolaylı olarak girmek haliyle bizim hislerimizi şekillendirdi. Dolayısıyla bunu hep teklif ve tavsiye de edebilirim yeni yetişenlere. Yani bir ebeveyn kendi evlatlarını kimlerle tanıştırıyor ve nelerle tanıştırıyor? Bu çok mühim. Bir şahsın muhiti neyse evladının da muhitinin o olması e, muhtemel. Büyük bir ihtimal dahili bir şey. Ama bugün bilmiyorum evlatlar ne kadar büyüklerinin muhitini takip edebiliyorlar. Hatırlarım bayram günlerinde büyükler buraya gelirken çocuklarını getirirlerdi. Şimdi çocuklar büyüyünce bayram ziyaretlerine onlarla beraber gelmiyorlar. Yani bugünün ebeveyni bayram ziyaretine evladını dahi götüremiyor. Bunun üzerinde düşünmeliyiz. Bu mühim bir şey. Yani bayramın zevkini müşterek olarak insanlar bugün belki de tadamıyorlar. Adı hala bayram ama bilmiyorum eski bayramların halavetini bulabiliyor muyuz? O da ayrı bir fasıl tabii. Neyse bu musiki faslı böyle. Fakat büyük, yabancılardan işittiğim bir söz var. Onu tekrar edeyim. Onunla musiki faslını şey edelim. Öyle dediler. Biz bir milleti gidip tetkik ve tanımak istediğim zaman ne dinlediklerine bakarız dediler.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla dünyası neyse haliyle insan da onu dinler. Bugün rap'e varıncaya kadar garip garip sesler çıktı. Müzik diye kabul ediliyor. O kadar yüksek bir şey ki bizim miraciyemiz olsun, Mevlevi ayinlerimiz, Cenab-ı Mevlana Kuddise Sırruh Hazretleri'nin o efsunlu nutuklarını namelendirerek bize sunan bu mutrip heyetlerinin sesine kulak vermeliyiz. O dünyadan istifade etmesini bilmeliyiz. Bu için, bizim için, halihazır nesillerimiz için büyük bir hazine. Yani kendi değerlerimizi, kendi ölçülerimizi, seslerimizi layık ve hazmetmeden, bilmeden dünyadaki başka kültürlerin değişik seslerini acaba ne kadar sıhhati değerlendirebiliriz? Bunu düşünmeliler.